Hiç merak ettiniz mi? Neden dünyanın neresine giderseniz gidin, petrol fiyatları hep Amerikan doları üzerinden konuşulur? Neden euro, yen veya başka bir para birimi değil de hep dolar? Bu durum bir tesadüf değil. Aslında bu, Amerika'nın on yıllardır elinde tuttuğu en büyük ekonomik silahın bir parçası. Bugün, doların nasıl dünyanın tartışmasız kralı olduğunu ve petrodolar adı verilen bu sistemin perde arkasında neler döndüğünü en basit haliyle anlatacağız. Bu videonun sonunda, küresel ekonominin neden Amerika'nın etrafında döndüğünü çok daha iyi anlayacaksınız. Her şey bin dokuz yüz yetmiş birden önce çok farklıydı. O zamanlar altın standardı diye bir sistem vardı. Yani, Amerikan dolarının değeri doğrudan altına bağlıydı. Elindeki doları bankaya götürüp, bana bunun altın karşılığını ver diyebilirdin. Bu, paraya olan güveni sağlıyordu. Çünkü karşılığında fiziksel bir değer vardı. Ama sonra bir şey oldu. Amerika, Vietnam Savaşı gibi büyük harcamalar yüzünden zor durumdaydı ve kasasındaki altın, bastığı doları karşılamaya yetmiyordu. bin dokuz yüz yetmiş birde Başkan Nixon, artık doların altınla bir bağı yok, dedi. Bu, bütün dünyayı şok etti. Doların değeri neye göre belirlenecekti? İşte tam bu noktada Amerika dahiyane veya kurnazca bir hamle yaptı. bin dokuz yüz yetmiş üçte Suudi Arabistan ile gizli bir anlaşma yaptılar. Anlaşma basitti. Amerika, Suudi Arabistan'a askeri koruma ve silah sağlayacaktı. Karşılığında ise tek bir şey istediler. Suudi Arabistan, sattığı petrolün ödemesini sadece ve sadece Amerikan doları ile kabul edecekti. Suudi Arabistan, OPEC'in, petrol ihraç eden ülkeler örgütü, en büyük üyesi olduğu için, kısa sürede diğer petrol üreticisi ülkeler de bu sistemi benimsedi. Ve işte petrodolar sistemi böyle doğdu. Peki bu neden bu kadar önemli? Japonya'dan Almanya'ya, Türkiye'den Hindistan'a kadar dünyadaki her ülkenin petrole ihtiyacı var. Ve petrol almak için neye ihtiyaçları var? Amerikan dolarına. Bu durum, dolara karşı hiç bitmeyen, devasa bir küresel talep yaratıyor. Herkesin dolara ihtiyacı var. Peki petrol üreten ülkeler kazandıkları bu milyarlarca dolarla ne yapıyor? Yastık altı yapacak halleri yok ya. Bu dolarları tekrar Amerikan ekonomisine yatırıyorlar. Amerikan hazine bonoları alıyorlar. Yani aslında Amerikan hükümetine borç veriyorlar. Bu döngü, Amerika'ya inanılmaz bir güç veriyor. Bu sistemin Amerika için üç büyük avantajı var. Birincisi, rezerv para olması. Dünyanın dolara olan talebi sayesinde, Amerika kendi parasını daha fazla basabilir ve diğer ülkeler gibi hiperenflasyon riskiyle kolay kolay karşılaşmaz. İkincisi, ticaret açığı verebilmesi. Amerika, sattığından çok daha fazlasını satın alabilir çünkü dünya, Amerikan ürünlerini almasa bile petrol almak için dolara muhtaçtır.
Bu sistemin Amerika için üç büyük avantajı var. Birincisi, rezerv para olması. Dünyanın dolara olan talebi sayesinde, Amerika kendi parasını daha fazla basabilir ve diğer ülkeler gibi hiperenflasyon riskiyle kolay kolay karşılaşmaz. İkincisi, ticaret açığı verebilmesi. Amerika, sattığından çok daha fazlasını satın alabilir çünkü dünya, Amerikan ürünlerini almasa bile petrol almak için dolara muhtaçtır. Üçüncüsü ve en önemlisi, ekonomik silah. Amerika, dolar sistemini bir silah gibi kullanabilir. SWIFT gibi uluslararası para transfer sistemlerinden istemediği ülkeleri, mesela Rusya veya İran'ı, çıkararak onları küresel ticaretten izole edebilir. Bu, tanktan, tüfekten daha etkili bir yaptırımdır. Kısacası, petrolün dolara endekslenmesi, Amerikan dolarına sürekli bir talep yaratarak onu dünyanın kralı yapıyor. Bu da Amerika'ya hem ekonomik, hem de politik olarak devasa bir güç sağlıyor. Ancak son zamanlarda BRICS gibi ülkelerin kendi aralarında farklı para birimleriyle ticaret yapmaya başlaması, bu sistemin gelecekte de böyle devam edip etmeyeceği sorusunu akıllara getiriyor.